Tarihler 1703'ü gösteriyordu. Osmanlı'da Damat İbrahim Paşa önderliğinde Tulumbacılar Ocağı kuruldu. Yangınla mücadelede öyle başarılı oldular ki ocağın hortumu nereye uzansa ateş sönüyordu. Ama herkes bu başarıdan memnun değildi. Dönemin defterdarı Fert Blotzade Bölükpaşaoğlu ormanları yakıp arazilere imar vermeyi planlıyordu. Tulumbacılar buna engeldi. Derken sahneye biri daha çıktı. Grok adında Avrupalı bir seyyahtı. Osmanlı'ya ilk adım attığında duyduğu ilk Türkçe kelime Veled-i zina olmuştu. Bu lafı çok sevdi. Defterdarın her başarısızlığı için Veled-i zina diye han han gezdi. Halk bu küfrü öyle benimsedi ki defterdar artık o isimle anılıyordu. Defterdar dayanamadı. Padişaha gitti. Bu adam dil uzatıyor dedi. Padişah 3. Ahmet de Grok'un dilini kestirdi. Ama Grok pes etmedi. Bu kez çizmeye başladı. Yangınları, rüşveti, defterdarın yüzünü, her şeyi kağıda döktü. Defterdar bu olaydan sonra divana da rüşvet verdi ve tüm ülkede tulumbacı sayısı 25'e kadar düştü. Yangınlara yetişilemez oldu. Her yer yavaş yavaş imara açıldı. Ama tüm ülkede defterdar aynı şekilde anılmaya devam etti. Grok da diyar diyar gezerek şahsı tanıtmaya devam etti. Acaba bugün tarih tekerrür ediyor olabilir mi?